Selam de sevgili arkadaşlarım. Bugün biraz Türk futbolu konuşalım. Yani başlıktan da anlayacaksınız, bunu konuşacağız ama böyle yani şey gibi değil. Hani bir amigo taraftar gibi değil de biraz daha marka değeri açısından Türk futboluna bakmak istiyorum. Yani bazı kıyaslamalar yapacağım. Ama tabii yani birçok yönden Türk futboluna bakabiliriz de en son yaşanan olaylar Fenerbahçe-Trabzon maçında ve daha öncesinde yaşanan olaylarla ilgili, yani yönetim, federasyonla ilgili daha çok bu konuda konuşacağım. Türk futbolu nasıl gelişir falan o değil, o başka bir konu. Yani ama gelişir konuşuruz ama Türk futbolu fena halde kan kaybediyor. Aslında bunu konuşmamız lazım. Yani giderek kötüye gidiyor. Breaking Bad yani kötüye kırdı, kötüye kırdı ve ufukta da böyle devam ederse yani iyi bir şey görünmüyor. Aslına bakarsan yetenekli bir oyuncu nesli yakaladık falan filan ama lig değerimiz giderek düşüyor. Lig değerimiz giderek düşüyor. Birkaç kıyaslama yapacağım. Neden böyle? Şimdi önce sayılarla başlayalım. Yani geçen bir ihale yapıldı. 180 milyon dolar verdiler bir yıllık Türk futbol yayın haklarına. Yani işte beIN Sport 180 milyon dolara satın aldı Türk sporunun şeyini, futbolunun yayın haklarını. Yani 180 milyon dolar. Peki onun da yani ihalenin ne kadar şeffaf olduğundan emin değilim. Çünkü bizde her şey yani şaibeli arkadaş. Yani siyasetin futbola el atmasından bu yana futbol futbol olmaktan çıktı. Yani objektif bir şekilde yani ne olup bittiğinden haberin yok. Tabii ki bazı şeylerin şuyu vukuundan beterdir derler. Bir şeyler oluyor mu olmuyor mu bilmiyorsun ama öyle dedikodular dolaşıyor ki işte perde arkasında neler olup bittiğine dair. Yani güvenemiyorsun yani, bir keyfim var. Spor, futbol, büyük keyif dünyanın her yerinde. Erkekler, kadınlar, ya özellikle erkekler. Yani böyle bir taraftar olmak falan, yani maç seyretmek, üzerine konuşmak, bu bir keyif yani. Şey vardır yani böyle ya bir işte 20 kişi bir topun peşinden koşuyor, ne anlıyorsunuz falan. Yani bu, bırakın, bunlar saçmalık arkadaş. Herkesin kendine göre hayatta bir takım keyif aldığı şeyler vardır ve spor bunlardan bir tanesidir. Ama işte siyaset karışınca yani bu AK Parti her şeyi ben kontrol edeceğim diyor. Arkadaş her şeyi kontrol edemezsin. Edemezsin yani. Bazı şeyleri de etme kardeşim. İşte bütün herkes bana biat edecek. Böyle olunca futbol, siyaset girince ve her şeyi kontrol altına almaya başlayınca Liyakat gidiyor, kavgalar başlıyor, perde arkası, of. Ve bizim de 3 kuruşluk keyfimiz paramparça oluyor tabii. İşin bir yanı bu. İhale söylemiştim 180 milyon dolar. Geçenlerde Premier Lig yani İngiltere Ligi 4 yıllığına 8,5 milyar dolara yayın ihalesi satıldı. 8,5 milyar dolar. Yani yıllığa vurursan 2 milyar dolardan fazla. Böyle bir değeri var İngiltere Ligi'nin. Şimdi basitçe şunu görmen lazım. Anlayabilirsin. Yani futboldan anlamayan birisi bile rastgele Premier Lig'den bir maç açsa. Ne bileyim Tottenham Fulham maçı olsun. Yani böyle hani Manchester City, Manchester United, Liverpool falana gerek yok. Açıp biraz 15 dakika seyretsin. Sonra bir de bizim örnek veriyorum. Fenerbahçe Pendik maçını seyretsin. Yani aradaki o milyar dolarlık farkı zaten çok net anlar. Niye? Şimdi örnek olarak veriyorum. Ben Fenerbahçeliyim. Yani biliyorsunuz yani bunu zaten paylaşıyorum. Fenerbahçeliyim ama fanatizm böyle kör gözlü öyle değil yani. Ben futbol severim. Küçüklükten beri de onu tutuyorum. Fenerbahçe'yi tutuyorum ama olaya ben daha geniş bir perspektiften bakıp olayı değerlendirmeye çalışıyorum. Mesela Pendik Spor dedik ya, geçen Fenerbahçe Pendik maçını izliyorum. Şimdi bakın buradaki bir futbol bakış açısı antrenöründen futbolcusuna kadar. Şimdi insanlar niye Premier Lig'e işte 8,5 milyar dolar veriyor? Çünkü dünyada her ülkede insanların ciddi bir futbol keyfi var. Oturuyorlar ve keyifle o maçı seyrediyorlar. Yani spor müsabakasından zevk alıyorlar. İngiltere'ye bunu seyrediyor. Onu gidiyor dünyanın birçok ülkesine satıyor. Peki Türkiye Ligi'ni seyreden var mı? Seyretmiyorlar. Sebep? Çünkü işte o Pendik Fenerbahçe maçında ve buna benzer yüzlerce maçta gizli. Pendik maçında 45 dakika ilk yarıda 10, 12-13 dakika falan top oyunda kalmış. Niye? Çünkü Pendikli futbolcular ki teknik direktör de bunu telkin etmiş çok belli. Ya da yönetimler şunlar bunlar yatıyor yere. Onu deviriyor, kalkmıyor, zaman harcıyor, ya kenara geliyor bir daha düşüyor. Kafasına gelmediği halde işte kafam diyor çünkü biliyor ki hakemler kafaya darbe alınırsa oyunu durduracak falan filan. Böyle böyle yani bir futbol zevkini içine böyle edilebilir. Kardeşim yani geri zekalı yöneticiler, geri zekalı şeyler, teknik adamlar ve futbolcular. Şimdi sen aslında bindiğin dalı kesiyorsun. Ya bunu yaparak ne yapıyorsun biliyor musun? Futbol değerini mahvediyorsun. Şimdi bir yayın ihalesinde sana ne kadar çok para, bir yayın ihalesi para verirlerse kulüplere o kadar gider, futbolculara o kadar iyi para gider. Yani senin ekmek paran burada. Oradaki futbolu kalitelileştirmende. Ne olacak? Sen Pendik'sin ya da Karagümrük'sün ya da bir başka takımsın. Kayseri'sin, Rize'sin, şu bu fark etmez. Futbol oynamaya çıksana. Yani kaliteli olsun. Yenersin, yenilirsin. Önemli değil. Zaten şampiyon olacak bir durumunuz yok. Bütçeleriniz belli. Kaliteli futbol oyna. Oynamaya çalış. Yani katletme. Ne olsun? Bu ülkenin futbolunun seyir zevki artsın. O zaman ihaleler daha yüksek yapılsın. Sen daha çok para kazan. Kendini daha çok göster. Böyle futbol menajerler izlemeye gelsin. Böyle futbolu kim izlesin ki? Bakın hepsi bir zincirleme reaksiyon. 8,5 milyar dolar nerede? Bu nerede? Sonra bu işin yani sadece hani geçen gitti bir Ankara güçlü başkan gitti hakem dövdü falan filan. Bunlar yani İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da konuşulmaz bile yani. Böyle öyle büyük bedeller ödetirler ki. Mesela İngiltere'de sahaya inmenin cezası bir taraftar tarafından 8 yıldan başlıyor. Çok büyük müeyyideleri var. Yani hapse giriyorsun. Ya böyle bir bizde düşünebiliyor musun? Gir fark etmez yani. Yani hiçbir şeyin bedeli yok yani. Bedeli olmadığı için de her şey artarak bütün bu yanlışlar, hatalar, daha büyük cüretkarlıklar devam ediyor. Bedel yok. Çünkü bedel ödemen gerekiyorsa senin kime biat ettiğine bakılıyor. İşte siyaset bu yönden kötü. Yani senin arkanda milletvekillerin var mı? Sen siyaseten iktidara bağlı mısın vesaire. Cezalar buna göre değişiyor. Ya korkunç değil mi ya? Mesela Fenerbahçe geçen UEFA maçında tribünlerde meşale yaktılar diye sahaya bir şey atma falan yok. 3 maç seyircisiz, yani deplasman seyircisiz maç oynamaya mahkum edildi. Yani yere hiçbir şey atılmamış, hiçbir futbolcuya bir tepki gösterilmemiş. Sadece meşale yakmış. Yasak yaparsan bedelini ödersin. Yani yok işte bizde bedel ödeme olmadığı gibi bir de şey var yani siyaseten Kayserispor bana itaat edecek. Abi bu ne ya? Bu ne kardeşim? Yok bilmem Başakşehirspor, Karagümrük hepsi benim kontrolümde olacak. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani Amerikan başkanının ne bileyim Houston Rockets bana biat edecek. Yok Dallas Mavericks bana, ya böyle bir şey <laughs> düşünebiliyor musunuz ya? İşte orada bakın ben bir şey söyleyeyim. Dünyada gelişmişlik seviyesi şudur.
Sen iktidardaki gücü ne kadar yaymışsan, dünyada bütün gelişmişliklerin sebebi budur. Herkes kendi liyakatında işler yapar ve sen gücü dağıtırsın. Her bir kişi yapıyorsa bir ülkede, bir kişi yetkiyse, bütün güç bir kişideyse dünyanın en geri toplumları onlardır. Yani düşünebiliyor musun? NBA'yi yöneten insanlar var. Yani Premier Ligi yöneten insanlar var. Yani Manchester City başbakan bu bana bağlı olacak falan, böyle bir şeyi akıllarından bile geçiremezler yani. Dolayısıyla herkes bu rekabet içerisinde kendini geliştiriyor. Bizde bütün şey liyakat yok, sana bağlılığın derecesinde bir yerlere gelebiliyorsun. Korkunç bir şey bu. Sadece futbolda değil, her şeyde. Üniversiteler öyle. Yani eğitim kurumları, bürokrasi öyle. Böyle olunca da işte bize ancak böyle işte eleştirmek, konuşmak düşüyor. Yani değişmez. Tek kişi, tek adam her şeyi kontrol edecek. Böyle bir dünyada yani ne desek boş işte. Futboldaki halimiz de bu. Yani yazık oluyor. Yani müthiş 80 milyonluk bir ülkede acayip yetenekli çocuklar var. Mesela işte son yıllarda çıkan yetenekli futbolcular, bu Avrupa Şampiyonası çok güzel bir kadromuz var ama yani işte liyakat, sen bu çocukları yetiştiren kadro da öyle. Biatın ölçüsünde geliyorsun. Her şey zincirleme reaksiyon. İtaatın var mı? Yani iyi misin, kötü müsün bir yere kadar. Böyle olunca da kavga, gürültü eksik olmayacak yani. Suçlamalar, kavgalar falan. Yani işte futbol keyfi de böyle mahvolup gidiyor. Yani ben hep yani bir rekabetin olsun isterim. Fener, Beşiktaş, Trabzon, Galatasaray. Yani güçler oranında şampiyon olsunlar. Konuşalım, takılalım birbirimize. Eğlenelim, güzel futbol seyredelim. Ben oturup yani Beşiktaş'ın iyi olduğu yıllarda oturup onun maçlarını seyrederdim ve keyif alırdım. Galatasaray'ın iyi olduğu yıllarda seyrederim. Futbol zevkim var benim. Yani iyi futbol oynayan takımları seyretmek istiyorum. Ama yok. Yani bu ülkede mümkün değil bu. NBA takımlarına ne kadar para vermişler biliyor musunuz yayın hakları için? 24 milyar dolar. 24 milyar dolar. 10 yıl için. Yıllık gene o da 2,5 milyar dolara geliyor. Yani 2,5 milyar dolar para veriyorlar. Yayını biz verelim. Başka dünyaya satmış. Biliyor dünyaya satacak çünkü müthiş bir rekabet var. İnsanlar izliyor. Hiç kimse de bu takım bana biat edecek demiyor. Herkes kendi takımını kurmuş. Müthiş rekabet içinde harika bir organizasyon içindeler. Ve giderek de piyasa değerleri artıyor. Yani durum bu. Bizde ise işte kafa, vizyon, yani rezalet.
Neyse bakalım, yani inşallah bu yani gene kötü bitirmeyelim podcast'i. Avrupa Şampiyonası'nda çok harika bir futbol takımı var. Bireysel olarak çocuklar çok iyiler. Keyifli maçlar olsun bari Avrupa Şampiyonası'nda. Gururlanalım milli takımımızla. Ümit ediyorum. Burada kalalım sevgili dostlar. Görüşmek üzere başka bir podcast'te. Gene podcast diyemedim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.